Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sivas İl Genel Meclisi Kasım ayı toplantılarının ilk oturumu, İl Genel Meclisi Başkanı Hakan Akkaş başkanlığında gerçekleştirildi.
Tabii bir taraftan iki bin yirmi dört bütçesini yapacağız. Bir taraftan yatırım programlarını meclisimiz belirleyecek. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi meclisimiz en büyük şekliyle
iki bin yirmi dört yılı bütçesinin görüşüleceği Kasım ayı oturumları İl Genel Meclisi Başkanı Hakan Akkaş'ın açılış konuşması ile başladı.
istişaresini yapıp gerek bütçe boyutuyla gerek yatırım programları boyutuyla ilimiz için en iyi kararları vere-, vereceğine olan inancımız tamdır. Ben yaklaşık bir ay sürecek toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını şimdiden diliyorum.
Akkaş konuşmasında, bu ay gerçekleştirilecek oturumlarda komisyonlara havale edilen gündem maddelerinin karara bağlanacağını, ayrıca ilimizin kalkınması ve gelişebilmesi için iki bin yirmi dört mali yılı bütçe görüşmelerinin de yapılacağını belirtti.
Diyorum, yaralılara şifa diliyorum. Filistin halkının bir gün
Diğer yandan meclisinin ilk oturumuna Buruciye Anonim Şirketi Genel Müdürü Mustafa Altun ile Kültür Anonim Şirketi Genel Müdürü Adem Kehci de katıldı.
Daha sonra iki bin iki yılında tescili yapılmış. İlk kuruluş gayesi şehrimizdeki tarımsal faaliyetlerle ilgili bir amacı varmış.
Meclis üyelerine hitaben şirketlerin genel durumu ve faaliyetleri hakkında bilgi veren genel müdürler, kendilerine yöneltilen soruları da cevapladılar.
iki bin on dokuz yılında yüzde elli belediye, yüzde elli özel idare ortaklığıyla kurulmuş. Daha sonraki süreçte belediye süreçten ayrılmış ve iki bin yirmi bir yılında ben göreve geldim. iki bin yirmi bir yılından sonra yaptığımız faaliyetlerle alakalı ve bu seneki yaptığımız faaliyetlerle alakalı izninizle kısaca size bir bilgilendirme yapmak istiyorum.
Müdürümüz Mustafa Altun müdürümüze.